Anlatacağım konu TR71 Bölgesinin Türkiye Dış Ticaretindeki Yerinin İncelenmesi. Öncelikle içindeki kısmını yaptım. Bunların hepsine değineceğim.
20 dakikan var. Ne kadar erken bitirsen o kadar çok soru cevaplayabilirsin.
Tamam hocam. Biraz uzun ama ona göre tamam.
20 dakika var.
Buraya geçiyorum. İlk önce TR71 nedirle başlayacağım. Türkiye Cumhuriyeti'nde 7 coğrafi bölgeye ek olarak yeni bir bölge sınıflandırma yöntemi uygulanmaya başlanmıştır. Türkiye ve Avrupa Birliği'ne uyum süreci doğrultusunda Devlet Planlama Teşkilatı ve Türkiye İstatistik Enstitüsü çalışmaları sonucunda 3 düzeyde 12 bölge, 26 alt bölge ve 81 il olmak üzere Türkiye İstatistik Bölge Birimleri sınıflandırması bölgesi oluşturulmuştur. Bu bölgelerde nüfus, coğrafya, bölgesel kalkınma planları, temel istatistiki göstergeler ve illerin sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması baz alınmış ve bu illerle benzerlik gösteren tüm iller bir araya getirilerek yeni bir bölge sınıflandırması yapılmıştır. Düzey 2 bölgeleri esas alınarak kalkınma ajansları kurulmuş ve böylelikle TR71 bölgesini temsilen 25 Temmuz 2009 tarihli resmi gazetede yayınlanan Bakanlar Kurulu'nun kararı ile de diğer ajanslarla birlikte Ahiler Kalkınma Ajansı kurulmuştur. TR71 bölgesi Aksaray, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir ve Niğde illerini kapsamaktadır. Bölge içinde en fazla nüfus dağılımı Aksaray ve Niğde'dir. En düşük nüfusu da Kırşehir ilinde bulunmaktadır. Türkiye'de yaratılan gayri safi toplam katma değerin %1,30'u TR71 düzey 2 bölgesi tarafından yaratılmaktadır. Bu oranın %31'i sanayiden, %48'i hizmetlerden ve %20'si tarımdan elde edilmektedir. Bu bölgede en önemli sektör hizmetler sektörü olarak görülmektedir. Bölgede tarımsal faaliyetler, bitkisel ve hayvansal üretim değeri bakımından Aksaray ili en önemli ve ilk sırada yer almaktadır. Yine sanayi sektöründe Aksaray ili ön planda yer alırken hizmetler sektöründe yapılan araştırmalar sonucunda Nevşehir hizmet kalitesi bakımından en iyi il olduğu ortaya çıkmıştır. Ulaşım sektöründe de ise Kırıkkale'nin Ankara ve Niğde'nin Adana güzergahında olması sebebiyle bu illerimizden ulaşım ağları büyük gelişme göstermiştir. Nitekim TR71 Düzey 2 bölgesinde demiryolu il merkezi olarak sadece Kırıkkale ve Niğde il merkezinden geçmektedir. <clears throat> Sosyoekonomik gelişmiş endeksine göre Aksaray 51, Kırıkkale 33, Kırşehir 43, Nevşehir 40 ve Niğde 57. sırada yer almaktadır. Türkiye'de Yıllara göre ihracatın ve ithalatın gelişimine değinmek istedim. İhracat 1980'li yıllara kadar ihracata dayalı dışa açık ekonomi politikalarının etkileriyle ekonomik canlılığın yürüse de 1988 yılına varıldığında ekonomi büyüme hızı düşmüştür. 1990'lı yıllarda ekonomik durgunluk ve Körfez Savaşı'nın etkileri, enflasyonun artması ve dış borç stoğunun artması 1994 krizine neden olmuştur. 94 ve 98 yıllarında bu açığın giderilmesi için 5 Nisan kararları uygulanmış, devalüasyon ve yaşanan ekonomik durgunluğun olumsuz etkileri 2000 yılına kadar devam etmiştir. Türkiye'nin ihracatı 2000'lerin başında yaklaşık 28 milyar dolar iken 2008 yılında bu oran 132 milyar dolara yükselmiş ve Gümrük Birliği Anlaşması'yla Avrupa Birliği'nin uyguladığı sanayi malları ithalatı üzerinde tarifeler sıfıra indirilmiştir. 99'da yeni bir istikrar programı uygulanmaya başlamıştır. Uluslararası Para Fonu tarafından desteklenen bu programın amacı enflasyonun 2000 yılında uluslararası paritede euro ve dolar paritesinin avronun değer kaybı, ham petrol fiyatlarındaki yükseliş ile ekonomik istikrar programı ile getirilen kur programı değerlenen TL ile ihracatın gelişimini önlemiştir. Ancak 2000 Kasım ve 2001 Şubat krizleriyle döviz piyasalarındaki ve kurdaki hareketliliğin etkisiyle tüketim düşünce devalüasyondan kaynaklı kur avantajı ihracatımızı arttırmıştır. 2009 yılında krizin etkisiyle tüm dünyada büyüme ve dış ticaret verilerinde yaşanan düşüş, Türkiye'nin ihracatında bir saniye, hemen geri geleceğim burası. Türkiye'nin ihracatında gerileme göstermiştir. 2019 yılında başlayan ve ekonomik etkileri 2021 yılının sonrasına sarkan Covid-19 nedeniyle birçok ülkenin ve sektörlerin dış ticareti azalırken tarım, sağlık hizmetleri sektörü uzaktan çalışma ile dijitalleşen alanlarda istihdam ve ticaret imkanları artmıştır. İthalata baktığımızda ise 1980'li yıllarda 7 milyar dolar olan ithalat 90'lı yıllarda 50 milyar dolara ulaşmış, 2000'lerde ise 200 milyar doları aşmıştır. 91 ve 94 yıllarında yaşanan ekonomik krizlerden etkilenen Türkiye'nin ithalat miktarı belirtilen krizlerin ilkinde 1991 krizinde %6, 1994 krizinde ise yaklaşık %21 oranında düşmüştür. 94 yılında 23,2 milyar dolar olan ithalat 1995 yılında imzalanan Gümrük Birliği Anlaşması'nı takiben 97 yılına kadar artarak ortalama 49 milyar dolara ulaşmıştır. Hocam bir su alabilir miyim?
Tabii buyurun, ne demek.
Ama biraz şey yapsan daha iyi olur. Özetlesen daha iyi olur. Özetle.
Hocam buralar hani bilgi sonrasında hemen özetlemeye geçeceğim.
O zaman şey değil, biraz daha etkin kullan vaktini.
Tamam. Tamam o zaman atlayarak.
Bunları tablo yapar mısın? Yani direkt görsün müsün?
Hocam tabloları en sonunda vereceğim.
Tablodan anlat o zaman bize. Bunları böyle sözel olunca şey olmuyor.
Tamam, olur hocam. Buraya da değineyim de çünkü burası önemli.
Tam değil. Sen istiyorsan öyle.
Türkiye'nin 2021 yılı ithalatında örneğin en yüksek düzeyde ithalatın gerçekleştirdiği ilk 6 ülke sırasıyla Çin, Rusya, Almanya, Amerika, İtalya ve Hindistan'dır. Fasıllara göre ise ilk 6 mal grubu şöyledir. Mineral yakıtlar, kazanlar ve makineler, demir çelik, elektrikli makine ve cihazlar, ses kaydetme, TV cihazları, plastikler ve mamullerin motorlu kara taşıtlarıdır. Şimdi burada da tablo 1'de Türkiye ihracat ve ithalatın genel toplam verileri görülmektedir. İthalata baktığımızda 2013 yılından 2021 yılına kadar 200 milyar dolar seviyelerinde gözükürken 2022 yılına gelindiğinde 363 milyar dolar seviyesine çıktığı görülmektedir. 2016 yılına baktığımızda 202 milyar dolar seviyesinde düştüğü görülmektedir. Ve en düşük seviye 2016 yılında olmuştur. İhracata baktığımızda ise ihracat verilerinde 2016 yılında da yine ihracatın 149 milyar dolar seviyesine düştü. Yine 2013 ve 2022 yılları arasında en düşük yıl 2016 yılı olarak kabul edilmektedir. 2017 ve 2019 yılları arasında düzenli bir şekilde artış gözlemlenmektedir. Ta ki 2020 yılına kadar. 2020 yılında küresel salgının sebebiyle ihracatta 169 milyar dolar seviyelerine gerilemiştir. Sonrasında 2022 yılında tekrar artış gözlemlenmektedir. Türkiye'nin ihraç ettiği ürünlere baktığımızda 2019 yılında 180 milyar dolarlık ihracat gerçekleşirken 2023 yılında 255 milyar dolara yükselmiştir. En fazla ihracat yaptığımız ürün birinci sırada demir yolları ve tramvay vagonları dışında taşıtlar ve bunlara parça ve aksesuarları yer almaktadır. Burada görüldüğü gibi. Sonrasında mineral yakıtlar ve mineral yağlar küresel salgın sebebiyle önemli bir düşüş gerçekleşmiştir 2020 yılında. Nükleer reaktörler ve kazanlar, sonrasında elektrikli makine ve teçhizatlar da 2019 ve 2023 yıllarına bakıldığında yine artış gözlemlenmektedir. Türkiye'nin İthal ettiği ürünlere bakıldığında en fazla ithal edilen ürün grubu mineral yakıtlar, mineral yağlar ve bitümlü maddelerdir. İkinci sırada ise nükleer reaktörler görülmektedir. Üçüncü sırada doğal veya kültür inciler görülmektedir. Dördüncü sırada ve demiryolu.
Doğal veya kültür inci mi? Bildiğimiz inci mi?
Evet hocam.
Tamam.
Dördüncü sırada ise demiryolu ve tramvay vagonları şeklinde bunların parça ve aksesuarlarıdır. 2019 yılına baktığımızda 210 milyar dolar seviyelerinde olan ithal ürünler 2023 yılında 361 milyar dolar seviyelerine yükselmiştir.
Çoğunluğu altın hocam. Yani o yurt dışına
Ben anladım aslında. Canım altın okuyunca anladım.
Birinci sırada yer alan ürün yani mineral yakıtlar 2022 yılına kadar 41 milyar dolardan 96 milyar dolara yükseldiği görülürken 2023 yılında ise 69 milyar dolar seviyelerine düşmüştür. Bunun sebebi kur sebebiyle sert bir düşüş gözlemlenmektedir. Üçüncü sırada yer alan doğal veya kültür inciler 2019 yılından 2020 yılına kadar %100'lük bir artış görülmekte. %100'lük bir artış görülmekte. 2020 yılında 26 milyar dolarken 21 yılında pandeminin yarattığı etki bu sektörde etkisini 7 milyar dolar seviyelerine gerileyerek göstermiştir. TR71 bölgesinde ihracat ve ithalatının genel toplamına baktığımızda ise 2013 ve 2023 yılları arasında devamlı bir artış gözlemlenmektedir. İhracatın genel toplamına baktığımızda 416 milyon dolar ihracat 2015 yılında 358 milyon dolar seviyelerine düşmüş. Devamlı bakıldığında ise 2023 yılında 782 milyar dolar seviyelerine yükseldiği görülmektedir. TR71 bölgesinin ihracatına baktığımızda ise 2013 ve 2022 yılları arasında bölgenin genel toplamında 416 milyon dolardan 782 milyon dolar seviyelerine yükseldiği görülmektedir. İhracata en büyük katkıyı imalat sektörünün yaptığı görülmektedir. 2013'te 393 milyon dolardan 2022 yılında 762 milyon dolara yükselişte trend bir sektördür. Tarım, ormancılık ve balıkçılığa baktığımızda 10 milyon dolar seviyelerinde seyretmektedir. TR71 bölgesinin ithalatına baktığımızda ise 2013 ve 2022 yılları arasında genel olarak yükseliş görülmektedir. İhracatta olduğu gibi en fazla imalat sektörü ön plandadır ve sürekli artış halindedir. Madencilik ve taş ocakçılığı sektörüne baktığımızda en zayıf sektör bu görülmektedir ve devamında su temini olarak diğer sektör görülmektedir.
TR71 bölgesinde ihracat ve ithalat yaptığı ülkelere baktığımızda ise Fransa, Hollanda, Almanya, İtalya, Birleşik Krallık, İrlanda, Danimarka, Yunanistan, Portekiz ile ithalat ve ihracatı en fazla yaptığımız ülkeler bunlardır. 2013 yılında Almanya ve İtalya ile en fazla ihracat yaparken 2023 yılında bunların arasında Hollanda da katılmıştır. En düşük ihracatı yaptığımız ülke Danimarka'dır. 2013-2023 yılında ithalatına baktığımızda ise Almanya ve İtalya ile en fazla ithal ürün aldığımız görülmektedir. 2023 yılında 47 milyar dolar seviyeyle Almanya ile diğer ülkelere nazaran en fazla ithalatı gerçekleştirdiğimiz ülke Almanya'dır. En az ithalatı 2013 yılında İrlanda ile yaparken 2023 yılında 61 milyon dolarla Portekiz görülmektedir. Sonuç ve öneriler kısmına baktığımızda genel olarak TR71 bölgesine bakıldığında ihracat ve ithalat verilerine tarım, ormancılık ve balıkçılık ve imalat sektörleri ön planda yer almaktadır. İhracatta öncü sektör imalat sektörüdür. Madencilik sektörü diğer sektörlere nazaran zayıf kalmıştır. Fakat bölgesel olarak ticaret katkıları düşüktür. Bu bölgenin ihracatta payını arttırmak için öncü sektörler oluşturulmalı ve sektörlere odaklanılmalıdır. Tarımda 2013 ve 2023 arası ilerleme gerçekleşmemiş, bu sebeple bölgesel uzmanlaşma getirilmelidir. Dış ticaret verileri incelendiğinde Asya kıtasında yapılan ihracatın düşük olduğu gözlemlenmektedir. İhracat çeşitlendirilmeli ve yeni ülkelere odaklanılmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Önceki sorular varsa alayım.
Nefesim kusura bakmayın.
Bir değerli taşlar mıydı? Ben o şey 26 milyar dolardan mı bir veri vardı?
Hı. Değerli taşlar. Altın şimdi hocam sürekli altın.
Ha, altın 7 milyar dolar. Yani
Şu anda kısıtlama yaptık ya altın ithalatını.
ha
Ciddi bir şekilde kaçak altın gelip duruyor Türkiye'ye.
tamam.
Ülkü, tamam Eda sorusu.
2022'de bir anda 100 milyon dolarlık bir, yok 100 bin milyar sanırım.
Hangi?
Sayı önemli değil, sen şeyden bahsediyorsun.
İhracatta bir artışımız var. Tam 2022'de, 2021 ile 2022 arasında 100 milyar dolarlık bir artış var ithalatımızda mı, ihracatımızda mı?
Evet. Evet.
İthalat.
İthalatımızda.
İthalatımızda.
Evet.
Şeyden bahsettiniz, işte ekonominin kötüye dönmesi, kurlardan dolayı bizim ihracatımızda azalma. Nasıl bir anda biz ekonomi kadar kötüyken 100 milyar, hani bu çok yüksek çünkü nasıl alabildik onu soracaktım size.
Şimdi tabii burada miktar yazmıyor. Bu nominal değerler. Muhtemelen aynı miktarı aldık ama şey arttığı için, devalüasyon olduğu için oradaki 100 milyar ya da 100 milyon her neyse o aradaki fark büyük bir ihtimalle dolar kuru farkı.
Devalüasyon arttığı için oluyor.
Anladım, peki.
Bir de petrol fiyatları çok arttı hocam.
Yok zaten dolar.
İhtiyaç, bir de işte burada mesela çoğunlukla petrol bir ithalatını zaten gösterdi.
Onlar çok yüksek olunca Tüpraş alım yapıyordu bu bölgede.
Enflasyondan arındırılmamış yani hocam.
Yani Tüpraş da para kazanması için mecbur bunu almak zorunda ham maddeyi. O yüzden o artış olmuştur. Yoksa Türkiye'nin alım gücü ciddi anlamda düştü ama Tüpraş gibi bir şeyin olması, fabrikanın burada olması, bu da Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri yani.
Dünya
Onunla alakalı. Bu sonuçlarını açar mısın bizim için?
Hocam Rusya-Ukrayna savaşı başlayınca Şubat'ta
Tabii ki hocam.
Ha?
75 dolardan 130 dolara çıktı petrolün varili.
130'a çıktı, şimdi 79'da falan ama o dönem tabii fırladı.
Ondan dolayı orada büyük bir fırlama var hocam.
Burada bir sürü politika önerisi yaptın. Nereden analiz ettin? Sayılardan mı? Böyle çeşitlendirme falan yapacağız dedin, o dedin, bu dedin.
Verilerden hocam. Evet. Evet, genelde hani kendi kanaatim hocam, hani kendi politika önerilerimiz.
Senin kendi kanaatin değil mi bunlar?
Hani hocamız da kendimiz görüş.
Kendi politika herhangi bir analiz yok yani içinde.
Herhangi bir analiz, sadece tablolara bakarak hani yorumladığımız bir analiz.
Anladım.
Genel bir analiz.
Şimdi bilimsel çalışmalarda bizim bir hipotezimiz olur. Hipotezi ne burada?
Hipotezi.
Bir hipotez olması lazım ya. O hipotez ne?
Evet.
Yani bir bilimsel çalışma yaparken inceleme demişsin.
Evet. Hı hı.
İnceleme olması için benim bir hipotezimin olması lazım. O hipotezi test etmek için de belli bir işte matematik, nicel aletler kullanabilirim.
Evet.
İşte ya da ne bileyim işte bir hiçbir şey yapmadım. Hani bu tanımsal şeyleri yaparken belli korelasyon ağları falan gibi böyle bir grafikler koyabilirim.
Hı hı. Evet.
Oran bile yapmamışsın. Oran da yok. Hani en azından Türkiye'de şu kadar üretiyor. Bu bölgede TR71'de de şu kadar oranda üretiliyor gibi oran hani hesabı bile yapılmamış durumda.
Hı hı. Evet.
Ama çok güzel politika önerileri yapmışsın.
Evet.
Yani bu kadar bilimsel çalışma yani şeyinde yani bir oturmuş kuralları vardır bunun.
Hı hı.
Bu o zaman akademik araştırma olmuyor.
Anladım.
Bunun adı ne olur hocam? Rapor mu olur?
Fotoğrafını çekmek gibi bir şey.
Yani rapor. Hani ad verecek olursak bu bilimsel araştırmadan çok rapora şey yapıyor.
Anladım.
Öyle.
Hani yani onun benzeri söylediği gibi. O yüzden hani yaparken birazcık hani o bir oran hesaplasaydın, bir korelasyon bir şeyler hesaplasaydın.
Özel politika önerileri yorumlamak lazım.
Türkiye'de şu kadar, bizde bu kadar işte bir en azından onları yapsan analize dönüşecek hani bir şeyler. Bir hipotezin olacak. Hipotezinde ne olacak mesela burada? Sence hipotezin ne olur bu kadar anlattığın şey?
Hocam oldu.
Yani şu artarsa bu artar gibi bir hipotezin olması lazım. Mesela burada ne demişsin? İhracat çeşitlendirme ve yeni ülkelere odaklanmalıdır.
Hı hı.
Hangi yeni ülkelere odaklanacağız? İhracat niye çeşitleniyor? Hangileri çeşitlenecek? Yani bir şey olacak ki ihracatı çeşitlendireyim. Onun da analizi yapılacak ki sen göresin ki böyle politika önerileri sunabilesin.
Anladım.
Hani verilerden bir hipotez yaparken ihracat çeşitlendirmesi için yeni teknolojilerin sokulması gerekiyor gibi.
Hı hı. Anladım.
Mesela uçucu yağlar var ya, Ar-Ge, tarım Ar-Ge'si yapılması lazım.
Hı hı.
Tarım Ar-Ge'sinin de katma değerinin nasıl arttığını göstermen gerekiyor. Bakın o yüzden ihracat çeşitlendirmesinde tarım Ar-Ge'sini de sokmamız lazım gibi bir hipotez sunman gerekiyor.
Anladım. Tamam hocam.
Anladın mı?
Daha detaylı araştırayım.
Yani şey olsun diye, size katkı olsun bilimsel çalışma yaparken.
Hı hı.
Şimdi daha master yeni olduğum için senin daha çok vaktin var çalışmak için.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Tamam.